Herkese merhaba, ben Nuşin. Keyo Digital'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Hedef Pazar, Pazaryeri Entegrasyonu ve Dropshipping'den bahsedeceğiz. İlk olarak hedef pazarı nedir? Hedef pazar, firmanın hitap etmek istediği ve çekmek istediği müşteri grubu veya grupları şeklinde tanımlanabilir. Hedef pazar, e-ticaret sitenizde bulunan ürün gruplarınızla yakından ilgilenebilecek, satın alma eğilimi gerçekleştirme ihtimali daha yüksek olan ve markanız özelinde doğrudan hitap etmek isteyebileceğiniz potansiyel müşteri kitlelerinin tamamından oluşur. Pazaryeri entegrasyonu nedir? İnternet üzerinden bir firmanın farklı alanlarda ürünleri ve hizmetleri satılmaktadır. Pazaryeri entegrasyonu ise bu farklı pazar yerleri arasındaki iletişimi sağlayan ve veri alışverişi yapan yazılımların sunduğu hizmet olarak tanımlanabilir. Dropshipping nedir? Stoksuz e-ticaret veya stoksuz satış olarak tanımlanan dropshipping, sanal mağazanın sattığı ürünü stokta bulundurmadığı, müşterisinin teslimat adresini ürünü göndermek üzere bir tedarikçiye ilettiği e-ticaret biçimidir. Dropshipping firması stok tutmadan satış yapabilir. Tedarikçi, üretici ve müşteri arasında aracı bir kanaldır. Mağaza, stok ürün yerine ürünleri üçüncü taraf bir tedarikçiden satın alır. Ürünler daha sonra doğrudan tüketiciye gönderilir. Satıcı stok için sipariş vermez veya siparişlerle ilgilenmesi gerekmez. Bunun yerine ürün ve siparişle üçüncü taraf bir tedarikçi ilgilenir.